Bitter çikolatalarımızı suflemizin içine batırıyoruz. Şimdi sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıp ocağımıza koyuyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Tenceremizin kapağını kapattık. Ocağa koyduk. Pişmesini bekliyoruz. Kaynadıktan sonra ocağımızın altını kesiyoruz. 8 dakika pişiriyoruz. Kekimiz şu anda pişiyor. Suflemiz kabardı, pişti. Altını kapatıyoruz. 6 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Suflemiz pişti. Suflemizi çıkarttık. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Küçük bir kaza oldu. Suflemizi süsledik.